Viper.
Dayı.
Konuş lan.
Dayı.
Efendim abi.
Senin ismin ne lan?
Benim ismim Hakan abi.
Hakan nerelisin?
Abi yalan söylüyor, ismi Bora.
Bora abi onun ismi.
Bora. Boka.
Efendim abi.
Nerelisin lan?
Ben İstanbulluyum abi.
Vay amına koyayım, bugün gelen herkes İstanbullu lan.
Dayı ben de İstanbul'uyum.
Allah abi ben e,
Nerede?
abi ben Antalyalıyım ama e, Alman göçmeni ailem.
Oo, oğlum siktir gitti Almanya'ya lan, ne işi var?
Ya gidemiyorum, almıyorlar.
Ananı sikeyim. Oğlum al.
Almıyorlar.
Sikin lan onu. Sikmezseniz var ya hakkımı helal etmiyorum size.
Diktik abi.
Dolduruyorum.
Oğlum o nasıl bıçak lan? Fip. Fip neneni sikin fip.
Abi o pezevenk pezevenk.
Abi süper bıçak bu arada.
Vay amına koyayım adamda pe para.
Spike'ımız düştü.
Ya yardıma gelsenize ama.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Kanka ne yapıyorsunuz arkada?
Abi Fip pezevenk.
He?
Adam
Ben arkada çatışıyorum, ne yapıyorsunuz? Viper ne o?
Fip pezevenk abi, oradan kazanıyor.
Dur lan adam lo valla zengin pezevenk. Ha?
Ayakta kalan son oyuncu.
Zengin pezevenki de vurdular. Ananı sikeyim ne oluyor lan?
Ya kanka yardım etsenize bana.
La ölüyüm ölü ölü. Ölü amanam öbür tarafta sana nasıl yardım edeyim?
ölü ölü. Tam ölü bana yardım.
Jetlerinden bir cacık olmaz. O iş bende.
La daha önce alacak param yok. Çifte alayım bari.
Abi çekme çekme, silah çekme. Diğer el tam çeker.
Valla çifte aldım.
Abi şimdi yarım boşaltma. Ee, diğer el tam boşaltırsın.
Tamam. Adam geliyor.
Görüş kısıtlanıyor.
Ananı sikeyim. yüz elli yedi vurmuşum lan. Oğlan bizim silah oldu la.
Ya canım az keşke çıkmasaydım Allah'ım ya.
Ayakta kalan son. Spike B'de düştü.
Aferin lan künefe.
Bir düşman kaldı.
Abi bizim künefe e spotçu. Spot var.
Tek tabanca.
Vallahi helal olsun.
Hile hile.
Uğraştı.
Hile.
Vallahi hile mile adam bir vs beş attı la aman ha.
Abi çok iyi yalıyor ya. Görüyor musun?
Yerde van.
Ben kaçar.
Ben pusuyorum. Sikerim onları.
Pus abi. O P var, dön abi dön.
Bir düşman kaldı.
Nerede lan o bir düşman?
Tertemiz.
Ne oluyor lan?
Ee, onun operatörü var, operatörü var.
Dolduruyorum.
Ne oluyor lan? Tam pezevenkler takımına geldik lan.
Abi şey bu Viper sana küfür ediyor abi. Annene küfür ediyor.
Yok abi niye edeyim ya?
Yok.
Neden niye küfür edeyim abi?
Yalan söylüyor bu arada. Viper ediyor. Viper ediyor şu an Discord'dayız.
İkinci ölsem orospu çocuğu ya.
Bana sardı şimdi abi söyledik diye.
Alın lan beni o Discord takımına sikerim belanızı valla.
A'da düşman var. A'da düşman görüldü. Dolduruyorum.
Ben arkada gidiyorum. Ben niye size gelim ki?
Bir düşman kaldı.
Kanka yüzde yüz zırhım var, adam bana ilk defa.
Kalmadı ki.
Vandal aldım hem de altın. <laughs>
Alman disipliniyle dalga geçiyorsunuz ama tasarladığım cihazları
Nasıl bir tarikattayız lan biz?
Yok abi tarikat değil, sadece bu herif psikopat o kadar.
Abi bana niye atıyorsun abi onu?
Ne görecek?
Kanka bana niye atıyorsun?
Şurada. Dikkat! Bir düşman kaldı.
Abi ben oynamıyorum, gerçekten oynamıyorum ya.
Nerede lan? Oğlum körü içinde. Lan bana sik. Oğlum benim silaha oldu lan.
Abi boş ver, yalarlar düzeltirler.
Onu ver bana lan.
Durmak yok. Parçalarını bile
Ben sana veririm abi.
Abi yağmacı atayım.
Gel abi.
Nerede?
Vereyim ben sana.
Ver.
Dön arkanı.
Ananı sikim tabancaya bak lan. Oğlum ağaç gibi la.
Abi o zaten ağaç. Abi o zaten ağaç ya, öyle bir sorun var.
Vay anasını lan. Oğlum bu takım da tam psikopat çıktı ha.
Abi bak bir dil darbesini düzeltirim.
Aferin ulan. Oğlum siz ne sikiciler çıktınız.
Ne? Ya ben de boşa mu açıyorum ya?
Sana kim diyor ki aç?
Bir düşman kaldı.
Kim kurdu spiki?
Ben kurdum abi.
Ben adayım.
Abi spiki
Gel abi.
Abi ben de adayım.
Abi mayında mayında mayında.
Aferin ula sapıklar.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Abi karşı jet bir sakso çekiyor efsane. yüz liraya veriyormuş.
Amına koyayım.
Engin orası.
Dolduruyorum. Gözlerini kapatalım.
Yük kalmadı ki. Yük kalmadı ki.
Dolduruyorum.
Düşman yerde. Ortada düşman var.
Dikkat! Bir düşman kaldı.
Sal bana, sal bana.
Alın size. Dolduruyorum. Çekilin yoldan.
Git vur gel hadi.
Ana sikeyim lan, niye vurmadınız?
Spike B'de düştü.
Oğlum senin yüz bir de bana diyor sal, ben de gideyim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi vallahi vuracağını düşündük.
Lan yok ben e, Spike'ı dedim kurayım amına koyayım.
Son otuz saniye.
Adam sağında ne o?
Tek tabanca.
Kanka nereye bakıyor?
Vallahi helal olsun. Bir de en iyileriymiş lan.
Rüzgar güçlü, önümüz açık. Hadi yap şovunu Jet.
Ya.
Abi.
Hop.
Abi yağmacı istiyor mu?
Yok yağmacı ne la?
Abi üstünde yarrak deseni var, çok güzel.
Şey mi? Ee, sen söyle.
Çok.
Bunu alacak var mı?
Adını sen koy. Uzaktan vurucu mu lan? Sniper mi?
Yok yok, e, taramalı taramalı.
Bende bende kaleş var, kaleş.
Bu da keleşin tuhaf hali.
Tamam o bende var ya.
Yük kalmadı ki.
Jet öldü.
Bir düşman kaldı.
Amına koyayım adam kullanıyor lan.
Dolduruyorum.
Ya ağaç almış.
Kur. Jet jet abi.
Abi gel kur, abi gel kur.
Abi sayda gir kur.
Zaten orada pusuda lan.
Tutacaksın.
Göt veren zaten orada pasil, pusulu.
Değil.
Spike yerinde.
Abi onun götünü alacağız, merak etme.
Yük kalmadı ki.
Orada. Ne görecekler ki?
Dolduruyorum.
Neredeydi lan?
Base'deymiş abi.
Bir daha.
Vay anasını satayım.
O yağmacı vandal kimin? Yağmacı vandal kimin?
Abi.
Benim.
Abi.
Ya.
Ben atar mısın?
Ben Reyna oynuyorum ya, hakkını vermiyor muyum abi?
Valla ulan göt veren güzel oynuyorsun la.
Bunu alacak var mı? Sanki.
Al.
Ya abi Reyna'yı bana sal bir dahaki maçta, ben Reyna ile halledeceğim maçı zaten.
La ben e, az az meyal biraz onu oynuyorum.
Abi merak etme. Sadece yürüsen bile alırız elimi. Korkma yani.
Abi sen Jett'i çok daha iyi oynuyorsun bu arada.
Aynen.
La bu benimdeki jet midir?
Aynen abi.
Spike düştü.
Dikkat! Ben kaçar.
Dolduruyorum.
A'da düşman görüldü.
Sıradaki gelsin.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bu elden sonra mı yeni e, karşıya biz geçiyoruz?
Abi. Viper şey
Yok
Yok abi daha
olacak.
yok abi.
var.
Oğlum bunlar mal lan.
Bir düşman kaldı.
Aa, kendini kaldıramıyor musun?
Oy.
Güzel girdik.
Canımı yaksa da burası benim.
Kaç tane vurdum la ben orada?
Ve onun için can alırım.
Üç.
Abi orada otuz kişi vardı. beş kişiyi sen vurdun. Geri kalanını Reyna vurdu.
otuz kişi mi? Lan nasıl? Amına koyayım ben orada üç kişi vurdum lan. Bu işte bir bok var lan.
Abi sorgulama.
Abi sen hayal görmüşsün.
Ulan üç kişi arkadan ateş ettim, vurdum üç kişi.
Abi sen e, her şey var dedin ya, sende bir de şizofreni var.
La bir siktir göt verenlik yapma, adam var.
Her şey olduğuna göre.
B'de düşman görüldü.
Görüş kısıtlanıyor.
Ben size smoke attım, artık kaçıyorum.
Kaç abi.
Orada. Orada.
Önümüzde Viper adam önümüzde.
Vay ananı avradı pusmuş lan pezevenk.
Spike ortada düştü.
Vay göt oğlanı.
Az kaldı.
Aferin la böcek.
Orada.
Lan gö
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Neon. Kanka ne yapıyorsun?
Az kaldı. Uh, hızlı hızlı.
Tükürseler düşersin lan. Amına koyayım.
Dayı gülme.
Hadi hadi hadi.
Oğlum bu nasıl bir mouse ucu lan göt veren.
Son otuz saniye.
Abi o çok hamburger yiyor, o yüzden böyle.
Ben kaçar.
Spike al.
Uh.
Ben.
Oğlum o değil de adamlar bizi fena makladılar lan.
Neon. Kanka düellocu oynamasın olur mu ya? Şu arkadaş oynasa. Fıyıp veya baklava.
Küçük Emrah'ın bir tane şarkısı vardı, hatırlıyor musunuz gençler? O değil de Spike'i taş kim taşıyorsa.
Ya abi harbiden yeter ya. Bu orospu çocuğu arada beni öldürüyor.